Biz kendi müntesiplerimizi herhangi bir tartışmanın içerisine sokmuyoruz. Ve özellikle söylüyoruz, kimseyle tartışmayın. Tartışma şeytandandır. Biz hiçbir tartışmanın içerisinde olmayacağız. Birisi bize eleştiri yapsa da bir tartışma içerisinde olmayacağız. Efendim siz şöylesiniz, siz böylesiniz. Olabilir, sen daha iyisini biliyorsan buyur daha iyisine git. Daha öncelerde dedim ya, <laughs> bunu bulacak olsaydık <laughs> biz bulurduk ki gider başka şekilde çalışırdık. Biz böyle bir çalışma olmadığı için zaten bu partimizi kurduk. Onun için eleştiri yapan insanların da eleştirilerini hiçbir zaman ciddiye alıp dinlemenize gerek yok. Çünkü zaten eleştirilere haklı olsa, doğru bir bakış açısıyla yapabilseydi Büyük Medeniyet Partimizin niçin gerekli olduğunu görür ve partimizde görev alıp çalışırdı. E bunu görecek kadar feraseti yoksa o kişilerle tartışmanın da bir gereği yok. Yani onlara diyeceğiniz, arkadaşım bak şurada kum var, parka git, kumda <laughs> oynamaya devam et. Yani bizim seninle bir ilgimiz yok. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Ne söylemek istiyorsan söyleyebilirsin. Yani ne, ne yapmak istiyorsan yap. Ama tek isteğimiz bizden uzakta yap. Niye? E, bizim vaktimizi alma çünkü. Yani herkes konuşma özgürlüğü, fikir beyan etme özgürlüğü vardır. Ama bunu benim vaktimi alacak şekilde yapma. Git benden uzakta bir yere. İstediğin kadar bağır, çağır, hakaret et. Ne yapmak istiyorsan yap. Çünkü bizim bu gibi kişilerle uğraşacak vaktimiz yok. Bizim vaktimiz kıymetli. Onun için vakit ayıramayız. Bu tip insanlarla karşılaştığınız zaman ancak bunları söyleyeceksiniz.